Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Mustafa Hoca. Bugünkü dersimizde Türkçeyi fulleten yeni taktikler üzerine konuşacağız. Bunlardan en önemlisi ÖSYM'nin sınav tarihi boyunca en fazla sorduğu kelimeler ve çıkma ihtimali yüksek olan kelimeler, sözcükler üzerine konuşacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca dersimize girelim. ÖSYM özellikle biliyorsun Türkçe soruları zorlaştırmak, anlamı daha da derinleştirmek, yeni kavramlar üretmek için arkadaşlar özellikle Türk dilini zenginleştirmek için günlük hayatta pek fazla kullanmadığımız ama Türk Dil Kurumu'nun literatüründe yer alan kelimeler üzerinde gittiğine dikkat edelim. Özellikle sözel eşit ağırlık bölümünde olan öğrencilerimizin dikkatini çekerim arkadaşlar. Birinci kelimemiz sağaltıcı. Sağaltıcı bireylerin fiziksel ve duygusal, zihinsel sorunları iyileştirme süreci olarak çıkar arkadaşlar. Sağaltıcı sözcüğü bu sene 2025 TYT'de ilk soruydu arkadaşlar. Birinci soruydu. Birazdan soruyu açacağım. Dikkat edin arkadaşlar. Sağaltıcı sorusu sordular. Ağdalı. Özellikle AYT edebiyatta sıklıkla sorular arkadaşlar. Ağdalı anlaşılması güç, karmaşık olan, yani zor anlaşılandır. Özellikle bir metin veriyor. Metinde yazar ağdalı bir dil kullanmıştır veya da kullanmamıştır şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Ahenk 2024 TYT'de de çıktı, AYT'de de çıktı arkadaşlar. Ahenk genellikle şöyledir. Yani bu dizelerin hangisinde ahenk unsurlarına yer verilmiştir ya da hangisinde ahenkli bir metin oluşturulmuştur. Yani uyumlu, düzenli bir metin oluşturulmuştur şeklinde çok çıkar. Ona dikkat edin. Akıcılık Türkçe en fazla çıkan kelimedir arkadaşlar. Akıcı, duru, yalın. Özellikle bu kelimelere dikkat edin. Sınavlarda sıklıkla çıkar. Akıcı, sürükleyici olmak. Yani bir metin veriyor. Hangisinde akıcılığı bozmaktadır? Bu metinden hangisi akıcılığı yani akış hızını bozmaktadır? Yani okuyanı, okuyucu zorlaştırmaktadır şeklinde çıkıyor. 2021 TYT'de bu soru vardı arkadaşlar. Aktüel güncedir arkadaşlar. Yani bu günce kelimesi bazen aktüel şeklinde çıkar, bazen ise günce kelime çıkar. Bu metinde hangisi güncel konulara yer vermiştir? Yazar kendisini güncel tutabilmiştir. Bakın dikkat edin. 2021-2022 TYT'de bu soru çıkmıştı arkadaşlar. Dikkat edin. Alafranga. Batı tarzına Türk gelenekte uygun olmayan, mesela Ahmet Mithat Efendi'nin alafranga tipleri, roman, alafrangalara özellikle dikkat etmesi, Tanzimat dönemi Türk romanında alafranga yani miras yedi dediğimiz tiplere sıklıkla yer vermesi alafranga sözcüğünü burada önemli tutar arkadaşlar. Anımsamak. Yanlış hatırlamıyorsam geçen seneki sorularda bir tane de anımsamak vardı. Hatırlamak, unutmak ama 2025 TYT'de de anımsamak sözcüğünün sorulduğunu hatırlatayım arkadaşlar. Anımsamak yani anımsa kelimesinde gelmektedir. Yani hatırlamak kelimesi de. Anlatı hikayedir arkadaşlar. Özellikle çok sıklıkla çıkan kelimeler başında gelmektedir. Anlatıya hangisi bu dizeler hangisinde bir anlatı ögesine yer verilmiştir? Yani hikaye etmeye yer verilmiştir şeklinde çok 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 çıkmaktadır arkadaşlarım. Bağdaşmak, yani bağdaşmak, uyuşmak. Bu konu diğer konuya bağdaşmaktadır ya da uyuşmamaktadır şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Bağlam, anlam. Bunu bir iki soruda gördüm sadece. Onun dışındaki sorularda pek fazla çıkmadı. Şimdi geldik arkadaşlarım. Sağaltıcı 2025 TYT sorusu, anımsamak 2025 TYT sorusu. Demek ki arkadaşlar bu sıklıkla sorulan soruların başında bu kelimeler gelmektedir. Diğer bir kısım basma kalıp arkadaşlarım klişe, basma kalıp kalıplaşmış olarak çıkmaktadır. Genellikle bu bir metin veriyor. Türkçe sorularda bir metin veriyor. Bu metinde hangisi basmalı kalıp yani kalıplaşmış ögelere yer verilmiştir ya da yazar basma kalıp ifadelerin dışına çıkamamıştır şeklinde bir soru çıkabiliyor. Dikkat etmenize fayda var arkadaşlar. Bitik yazıcı demektir Türkçe'de. Bunu biliyorsunuz. Biçer. Bak çok çıkar arkadaşlar. Özellikle edebiyat sorularda çok çıkar. Bir de Türkçe'de 2023 TYT'de bu kelime soru çıkmıştır. Bu metinde hangisine yazarın üslubundan, yani biçem dediğimiz üsluptu biliyorsunuz. Yazarın üslubuna yer vermiştir. Yani biçem yazarın metinde, anlatıda dili nasıl kullandığıdır. Yani akıcı mı, sade mi, anlaşılır mı, ağdalı bir dil mi kullandığı şeklindedir arkadaşlar. Buna dikkat etmenize fayda var. Çağdaş en fazla Türkçe'de. Bakın arkadaşlar Türkçe'de çıkan kelimelerin başına gelen. Bu yani bir metin veriliyor Türkçe'de, bir paragraf veriliyor işte. Diyor ki yazar çağdaşlarından farklı düşünmüştür. Ya da yazar hangisine çağdaşlaşmayı esas almıştır ya da yazarın metinde yaşadığı döneme yani çağa uygun yazmış mı şeklinde çıkıyor bir kelime. Çağdaş yaşadığın dönemdir arkadaşlar. Bir kişinin içinde bulunduğu zaman dilimi o çağdır. Buna dikkat edin. Çağrışım, hatırlatma. Hatırlatma kelimesidir arkadaşlar. Çağrışım hatırlatmak demek. Bu metin veriyor. Metinde hangisi çağrışım uyandırmaktadır ya da uyandırmamaktadır şeklinde dikkat edin arkadaşlar. Çeşni kelimesini bir iki sınavda gördüm. Çeşit, tat, hoşa giden özelliklerdir. Devinim hareket etme, eylem anlamında kullanmaktadır. Diksiyon, duru kurala uygun güzel, yani kurallara uygun güzel konuşmaya biz arkadaşlarım diksiyondur. Yani diksiyon kelimesi güzel konuşmaktır. Dikte etmek bir düşünceyi zorla kabul ettirmek. Bakın arkadaşlar bu kelime de çok çıkıyor. Özellikle vurgulamak isterim. Yani dikte etmek bir düşünceyi size kabul ettirmek. Yani diyor ki yazar bu metinde okuyucuya nokta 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 konuları dikte etmektir. Yani onlara ne yapıyor? Zorla kabul ettirmeye çalışıyor. Buna dikkat etmenize fayda var. Dima zihin bilinçtir. Bilinçlidir arkadaşlar. Zihin kelimesini özdeş kullanılır. Ona dikkat edin. Dinleti. Bakın arkadaşlar bir topluluğa bir şeyle anımsatma. Şiir dinletisi özellikle sıklıkla edebiyat sorularına çıkabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Diyalog, karşılıklı konuşma. Evet arkadaşlar 2024 ve 2025 TYT'de de bu soru vardı. Diyalog. Bir diyalog metni ver. Hangisinde iç konuşma, iç monolog ya da dış diyalog ögelerine yer verilmiştir şeklinde çıkıyor. Ya da yazar hangisinde okuyucular diyalog halinde olmuştur şeklinde çıkma ihtimali yüksek arkadaşlar. Diyalog kelimesine dikkat etmenizde fayda vardır. Karşılıklı konuşma.
Doğaçlama. Evet arkadaşlar, en fazla çıkan Türkçe kelimelerden bir tanesi doğaçlama. Bakın doğaçlama metne bağlı kalmadan içinde geldiği gibi konuşma dedim ben. Yani herhangi bir metne bağlı kalmadan. Özellikle dikkat eder misiniz? Edebiyatta mesela orta oyunu, meddah veya köy seyirlik gibi geleneksel Türk oyunları doğaçlama usulüyle yapılır diyor. Bakın arkadaşlar, edebiyatta çok sıklıkla çıkan bir kelimedir. Yani kişinin içinde geldiği gibi doğal olarak konuşması. Mesela ben bu dersi anlatırken doğaçlama konuşuyorum arkadaşlar. Ön hazırlığım yok. Yani yapayım, konu zaten zihnimde var. Hemen doğaçlama ben kendimi bırakıyorum. O anlamda doğaçlama burada sıklıkla çıkar. Doğallık. Bakın arkadaşlar, doğallık yani yapmacıksız demektir. Doğal, içten davranma. Türkçe'de içten davranma, doğalcılık aynı anlamda kullanılır arkadaşlar. Dramatik, acıklı. Hani Türkçe'de şiir türleri var. Epik şiir, dramatik şiir, satirik şiir. Yani dramatik, acıklı, duygusal, ayrılık, özlem gibi, sıla-i rahim gibi arkadaşlar kişinin bir nevi içinde kalan noktadır arkadaşlar. Duyarlılık, hassasiyet. Bakın bu duyarlılığı bir iki soruda görmüştüm arkadaşlar. Yanlış tarihini hatırlamıyorum ama sorunun şöyle diyordu. Şair burada hangisinde duyarlılık göstermiştir ya da bir konuya atıfen diyor ki yazar diyor bu konuda nokta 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 konusuna duyarlılık, hassasiyet göstermiştir şeklinde soru var arkadaşlar. Eğrilti, geçici, sınırlı demektir. Empoze etmek, zorla kabul ettirmek, yani dikte etmek kelimesiyle empoze etmek aynı eş anlamlıdır aynı zamanda arkadaşlar. Etik, ahlak, ahlakla ilgili etik kelimesini edebiyatta ve TYT'de bir soruda görmüştür arkadaşlar. Etik kelimesi yani ahlak kelimesinin çoğuludur. Yani genel anlamda kullanılır. Yani ahlak kurallarının tamamına biz etik kurallar diyoruz arkadaşlar. Fantastik, gerçekte olmayan hayal. Bakın arkadaşlar, yazar nokta nokta konularda fantastik ögelere yer vermiştir şeklinde bir tane TYT sorusu vardı. Dikkat edin arkadaşlar, hayali ürünlere biz fantastik diyoruz arkadaşlar. Fenomen, olay, olgu. Fonetik ses bilgisi. Fonetik kelimesi sadece edebiyatta kullanılıyor arkadaşlar. Görece. Bakın bu görece nesnel, öznel, sübjektif kelimeleriyle özdeşik kullanılır. Yazar mesela diyor ki arkadaşlar verilen paragraf görece yani öznel mi nesnel mi? Dikkat edin, görece kişiye has demektir. Yani yorum açık bunlar. Hepsi görecedir. Hani biz Türkçe'de metinler ayırırken diyoruz ya arkadaşlar, nesnel bilgiler, görece bilgiler, yani öznel bilgiler. Nesnel deyince herkes tarafından kabul edilen bilgiler. Öznel deyince kişiden kişiye değişebilen, yorum katabilen, yani kişinin kalbinde geldiği gibi konuşan, konuşma yaptığımız kelimeler diyoruz arkadaşlar. Güdüm idare etmektir. Burada sıklıkla çıkar. İçerik, Türkçe'de çıkan en fazla edebiyatta, bakın altında çiziyorum, edebiyatta ve Türkçe'de en fazla sorulan şeylerden biri içerik. Yani içerik demek konu demek, aynı zamanda muhteva demek. Bunların üçü de bir arada kullanılmaz arkadaşlar. Çünkü anlatım bozukluğuna yol alır. Ama dikkat edin eş anlamda içerik, muhteva, konu aynı şeyler arkadaşlar. Yani burada bu metin içeriği aşağıdaki dizelerin, aşağıdaki seçeneklerin hangisine verilmiştir? Ya da içeriğe aykırı bir cümle kullanılmıştır. Ya da içeriğin, konunun, muhtevanın hangisi akıcılığını engellemektedir şeklinde TYT'de sorular çıkabiliyor arkadaşlar. İçeriğe dikkat edin. Bu önemlidir arkadaşlar. İkilem, çatışma, iki durumu. Arkadaşlar ikilem çatışma demek. İkilemde bir ara TYT'de gördüm. Yani tam tarihini hatırlamıyorum ama ikilem sorusunu bir iki defa gördüğümü iyi hatırlıyorum. Yani bu metinde yazar ikileme düşmüştür.
Bakın bu metinde hangisinde yazar ikileme düşmüştür şeklinde soru çıkabiliyor arkadaşlar. İkilem deyince kişinin kendi iç dünyasına çatışmalar da ikilem olur arkadaşlar. Aynı zamanda vermiş olduğu bilginin çelişkisi de ikileme düşmeye neden olabilir. Ona dikkat edin arkadaşlar. İlinti. İlgi kurma arkadaşlar. İma etmek yani üstü kapalı anlatmaktır. Yani Türkçe'de özellikle dolaylı anlatım, doğrudan anlatımlarda ima çıkabilir arkadaşlar. Hangisinde ima yani dolaylı anlatım vardır. İmge ve simge eş anlamlı kelimelerdir. Özellikle sembolizm akımını atıfen yapılırken imgelere ve simgelere yer verilmiştir derler. İmge hayalidir, hülyadır. Yani insanın zihninde tasarladığı bütün kavramlar, soyut kavramlar tamamı imgedir. İmge kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Edebiyatta AYT'de çıkar. İndirgeme, en aza indirme, yani yalın hale getirmedir. Bu da çok sıklıkla çıktığını düşündüğüm kelimelerde dedi. İrdelemek, irdelemeyi özellikle çok sık arar, çok sorular arkadaşlar. Detaylıca incelemek. Yazar bu metinde toplumsal konulara dikkat çekmek için irdelemiştir. Yani teferruata inmiştir. Yani her konudan bahsetmiştir. Ya da irdelemeyi şöyle soruyorlar arkadaşlar. Veriyor bir metin. Metinde diyor ki toplumsal konuların dışında farklı konulara da girerek oradaki düşünceleri irdelemiştir şeklinde sorular çıkıyor arkadaşlar. İroni. İroni komik, acıklı komik değil. Komik kelimesiyle birlikte kullanılır. İroni dersek komik olarak algılayın. İşte görev, fonksiyon demektir. İşlev genellikle arkadaşlar Türkçe'de nasıl çekim ekleri için kullanılır. Çünkü çekim ekleri sözcüğün işlevini etkiler. Bundan dolayı işlev görev, yani görev yönünde işlev yönünde aynıdır şeklinde sorular çıkabilir. Dil bilgisine dikkat edin. İvedi acele demektir. İvedi belli bir konuda acele etmek, yani hızlıca karar verme sürecidir. Jest ve mimikler, bunlar zaten fazlasıyla sırlıyor. El kol hareketleri. Kalburüstü en son TYT çıkan kelimelerden bir tanesi kalburüstü arkadaşlar. Yani seçkin, önemli, göze batan kelimeler için kalburüstü kelimesi. Kanı. Kanıyı genellikle sözcükte anlamda çok çıkar TYT arkadaşlar. İnanç, düşünce. Hani belli kanı, kanımsamak, anımsamak gibi belli kanıda bu düşünceler, belli kanıda bu metin yazılmıştır. Yani belli düşüncelerde yazılmıştır değerli arkadaşlar. Kanı sözcüğü düşünce sözcüğüdür. Kanıksamak, alışmak. Yani kanıksadı der. Yani alıştı sözcükte anlamda çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kitle. Kitle insan topluluğu denilir. Genellikle edebiyat sorularında çıkar. Yazar bu metinde kitleleri yönlendirmeye çalışmıştır. Yani insan topluluğunu yönlendirmeye çalıştırmıştır şeklinde çıkabilir arkadaşlar. Biz kamu deriz. Kamu halk demek, cumhur halk demek, kitle halk demek. Bunlar hep eş anlamlı kelimeler. Dikkat edin arkadaşlar. Kriter, ölçü, kısastır arkadaşlar. Yani herkesin kendince bir kriteri vardır. Bu metinde yazar kriterlerinden bahsetmiştir. Ya da bir metin veriyor. Mesela Türkçe paragrafta bir makale yazılıyor. Makalede nokta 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 konularda kriterler belirlenmiştir diye bir soru çıkabiliyor. En son bir biyoloji bilimi ve tıp bilimi ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar. 2024-2023 TYT'de bu kriter kelimesi orada geçiyordu. Mağrur, gururlu, kibirlidir. Mistik. Mistik genellikle edebiyatta kullanılır arkadaşlar.
Yani tasavvufta mistik duyarlılığa bağlı şairler diyoruz yani tasavvufi konulara, dini konulara meyletmektir anlamında kullanılır. Muğlak anlaşılması güç. Bunlara dikkat edin, öz Türkçedir. Mistik öz Türkçe değildir ama arkadaşlar muğlak öz Türkçedir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bunlar sıkla çıkar. Kriter de öyledir. Öz Türkçe değildir. Onun için ölçüt kelimesini kullanılır ama ölçütün aynı zamanda kriter olduğunu bilin. Burada anlatmak istediğim şudur arkadaşlar. ÖSYM sınavlarda %99 öz Türkçe kelimeleri sorar. %1 de Arapçadan veya Farsçadan İngilizceden, yani Latinceden Türkçe'ye geçmişlerde millileşmiş olan kelimelerde sorar. Bunun sebebi de şu, %99 öz Türkçe olmasının sebebi zaten dilimizin zenginleştiğini, zenginleştirilmesi gerektiğini ve çok fazla kitap okumamız gerektiğini Türk Dil Kurumu'nun güncel olarak takip etmemizi istemektedirler. Bir diğer husus da arkadaşlar, bazı Türkçe kelimeler zamanla kullanımda düştüğünden dolayı bunun yerine Arapça, Farsça kelimeleri kullanıyoruz. Yani bunda mesela örnek veriyorum, kalem. Mesela Türkçe'de kalem diye zamanla bitik kelimesi kullanılırken günümüzde kullanılmıyor kalem defterleri için. Ne yapıyor? Kalem, Arapçadaki kelimeyi kullanıyor. Veya kitap, önümde Kur'an-ı Kerim var. Mesela kitap diyor arkadaşlar. Mesela bitik demiyor, kitap diyor. Çünkü bitik kelimesi unutulduğundan dolayı ne yapıyoruz? Bu kavramı adlandırmak için kitap kullanmak zorunda kalıyoruz değerli arkadaşlar. Bundan dolayı yabancı kelimeler kullanılır. Müsbet, olumlu demek. Yazar hangisinden müsbet davranmıştır, olumlu davranmıştır şeklinde olabilir. Nicelik ve nitelik arkadaşlar Türkçe'de çok fazla çıkar. Özellikle sözcükte anlam ya da cümlede anlam diyor. Nicelik hangisine niteliklere yer vermiş, hangisine niceliklere yer vermiştir. Yani nitelik özellik demek, nicelik ise sayılabilen, yani ölçülebilendir. Yani diyor ki nicelik 5 tane kalem niceliktir. Nitelikse mavi kalemdir. Dikkat edin arkadaşlar, sınavlarda çıkar. Nükte, güldürücü öge demektir. Çıkar. Ödün vermek, taviz vermek. Bu ödün kelimesi çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Dikkat ettim. Mesela hangisine yazar ödün vermiştir? Paragraftaki metinde veriyor. Bir paragraf veriyor, metin veriyor tabiri caizse. Hangisine yazar ödün vermiştir, vermemiş şeklinde. Özlülük çok çıkar arkadaşlar. Özgün ve özlülüğü çok çok. Özgün kendine has demek. Yani özgün kelimesini de şöyle soruyor arkadaşlar. Yani yazar kendi özgün kavramından hareketle diyor ki bir yazar diyor hangisi bu konu yazara özgüdür. Bakın özgün demiyor da özgüdür diyor. Yani kişiye has olan anlamında kullanıyor. Özlülük de çok anlamı ifade etmek için kullanıyor. Az sözle çok anlam ifade. Özlü, öz sözlü ol demek istediği. Yani az sözle çok şey anlatmak anlamına geliyor arkadaşlar. Özümsemeyi de çok fazla soruyor arkadaşlar. Herhangi bir şey beynine yerleşir. Hani özümseme. Diyor ki veriyor, bir metin veriyor. Bu metinde diyor deneme veriyor. Genellikle biliyorsunuz Türkçe TYT sınavlarında genellikle deneme ve makale çok çıkar. Hangisini diyor özümsemişse, yani toplumsal bir konuyu özümsemek vardır, bireysel bir konuyu özümsemek vardır arkadaşlar. Bunlar çok çıkar. Özveri, fedakarlıkta bulunmaktır. Bu fazla çıkar. Polemik, ağız kavgası, sert tartışma, polemiğe girme şeklinde çıkar. Realite edebiyatta çok çıkar arkadaşlar. Realite, realizm, yani gerçekçiliktir. Yani ayna kelimesiyle özellikle özdeş kullanılır. Derler ki yazar Topluma ayna olmuştur. Yani toplumsal gerçekliği ne yapmıştır? Eserle yansıtmıştır. Yani dikkat edin, realite gerçeklik demek. Yani var olan, toplumda var olan, dış dünyada var olan herhangi bir yoruma kapı açmayan konular realite diyoruz arkadaşlar. Sağduyu, doğru, aklı selim. Yani aklı selim ve sağduyu aynı kullanılır arkadaşlar. Doğru, akla uygun yargılar vermedir. Yazar nokta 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 konuda sağduyulu davranmıştır şeklinde 2021 TYT sorusu var. Salık vermek, öğüt vermek. Salık Türkçe metinlerde çıkar arkadaşlar. Öğüt vermektir. Yani bir konuda nasihat etmektir. Salık vermek, nasihat etmek oradan geliyor arkadaşlar. Saptamak, tespit etmek de genellikle sözcükte anlam sorularda sıklıkla çıkar. Nokta nokta konularında hangisinde yazarın bir tespiti ya da bir konuda saptama yapmıştır. Yani bir konuda tespiti, çıkarımda bulunmaktır. Bazen saptamak çıkarımda olmakla aynı anlamda kullanılabiliyor arkadaşlar. Sav, iddia, tez, atasözü içinde kullanılan bir kelimedir. Onun için sav yani bizim tezlerimizdir. Yani ortaya attığımız iddialar. Simge, imge kelimesinin sembol, hayali öge olduğunu söyledim. Süregelen, sürü giden. Süregelen arkadaşlar sürüp giden. Buna dikkat edin. Hangisi konularda yazar diyor ki nokta nokta konuda süregelen davranmıştır. Yani yıllardır aynı konuda kendini aşamamıştır, tekrara düşmüştür şeklinde TYT sorularına dikkat edin. Süregelen kelimesi orada. Tasarı. Tasarı beyinde tasarladığımız projelerimiz. Teessür üzüntü demektir. Bu Arapça kelime, bunu pek fazla sormuyorlar arkadaşlar. Tefrikada bölüm demektir. Bu edebiyatta çıkar ama genellikle soru aralarındaki metinlerde çıkmış olan küçük parçacıklardır. Bunlar pek fazla sormuyorlar arkadaşlar. Tutarlılık, çelişkiye düşmemek, yani çelişen fikirlerin olmaması diye deriz. Nokta nokta konularında yazar tutarlılık göstermiştir diyor mesela. Yani. Çelişkiye düşmemiştir. Yani kendi içerisinde tutarlılık demek yazarın bir bahsetmiş olduğu bir konuda ne yapıyor arkadaşlar? Çelişkiye düşmüyor. Hep aynı konuda hareket ediyor. Farklı yerlere girmiyor arkadaşlar. Yadsımak, inkar etmek. Bunu bilin. Yaratı. Eser yapıttır. Edebiyatta çok kullanılır. Bu yazarın nokta nokta yaratısıdır. Yani eseridir de. Yazın edebiyat demektir. Yazımsal edebi. Bunlar hep yazın, yaratı. Bunlar hepsi arkadaşlarım edebiyat kelimesiyle özdeş kullanılır. Buna dikkat etmekte fayda vardır. Çünkü edebiyatta bir yazınsal yaratıdır. Değerli arkadaşım. Yazımsal yaratı edebi eserdir. Yetkin, olgun, mükemmel. Nokta nokta konusunda yazar yetkin davranmıştır. Bu bir TYT sorusu arkadaşlar. Yetkin demek Türkçe'de olgun, mükemmel demek, kendini aşmış, yetiştirmiş anlamında kullanılır. Yoğunluksa bir konuda birçok anlamın olmasıdır değerli arkadaşlar. Bu kelimeler bilmemiz bizim sınavlarda rakiplerimizin önünde bir adım daha öne olmamız için önemlidir. Sözcükte anlam babında, cümlede anlam ve paragraf sorularında sıklıkla karşımıza çıkar. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.